Eee, peki şöyle bir soru var. Eee, Tanrı iyiyse neden doğal felaketleri önlemiyor?
Hı hı.
Şimdi yanlış hatır-, hatırlamıyorsam bir başka programda özellikle bu Afrika meselesini ele almıştık. Hani Tanrı iyiyse işte neden Afrika'da açlık var ve orada aslında şeyden bahsetmiştik.
Hı.
Hani orada olan aslında, e, insanoğlunun ihmali. Hatta ben kendi çocuklarımdan bir örnek vermiştim.
Hı.
Her, her birine ikişer top versem, şimdi biri kavga edip de diğerlerini dövse ve bütün toplarını alsa bu <laughs> benim suçum mu yoksa çocuklarımın suçu mu, e, şeklinde. E, hani Tanrı herkese yetecek kadar bu dünyada, e, her şeyi verdi ama insanoğlu birbiriyle kavga ediyor, savaşıyor ve kaynaklar belli başlı kişilerin elinde kalıyor ve bundan dolayı bazıları acı çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat doğal felaketlere geldiğimizde konu biraz değişiyor. Yani doğal felaketleri Tanrı neden önlemiyor ve önlemiyorsa gerçekten kötü olduğunu söyleyebilir miyiz Tanrı?
Iıı, ya bu soruya farklı yanıtların verildiğini görüyorum ama temel, eee, yanıt bir nevi yine özgür irade savunmasına bağlanıyor gibi, eee, düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü, eee, birkaç tane farklı yanıta değinecek olursam, eee, örnek, örneğin, eee, Plantinga, Alvin Plantinga ünlü bir, eee, filozof, eee, doğal afetlerin, eee, muhtemel nedenlerinden bir tanesinin düşmüş melekler olabileceğini söylüyor mesela. Böyle bir, eee, açıklama yapabiliriz diyor. Hani, eee, bu şekilde, eee, doğal kötülüklerle Tanrı'nın varlığını da, eee, uyumlu bir şekilde açıklayabiliriz anlamında. Yani Plantinga'nın söylediği şey şu: eğer Tanrı'nın varlığını, e, kötülükle çelişkili hale getirmeden açıklayabilecek bir açıklamaya sahipsek o zaman o açıklamayı kullanarak ne yapabiliriz? Tanrı'nın varlığını gerekçelendirebiliriz e, diyor. Örnek ver-, veriyor ve diyor ki yani düşmüş melekler doğal afetlere neden olabilir. Böyle bir opsiyon var.
Hı.
O zaman doğal afetleri bu şekilde açıklamak mümkün. Böyle açıklarsak Tanrı'nın varlığı bir tehlikeye girmiyor. E, çelişki tehlikesine. E, bir başka yanıt türü şu olabilir. E, yine özgür iradeyle bağlantılı olarak e, bununla da ilgili bir e, yazı yazmıştım. E, Tanrı özgür iradeli yaratıklar e, yaratmak istiyor. Canlılar yaratmak istiyor. E, neden? Sevgi ilişkisine sahip olabilmek için. Ve özgür iradeli canlılar yaratması için de bu yarattığı canlıların özgür iradeli eylemlerde bulunabilmesi için e, sabit bir ortama ihtiyaçları var. E, sabit maddi bir ortama. E, yine C S Lewis Acı Sorun kitabında bunu çok güzel açıklıyor. Tavsiye ederim daha detaylı okumaları için. E, bizi izleyenler varsa. E, orada e, bu sabit mad- sabit ortamın e, gerekliliğini işaret ediyor. Şunu söylüyor yani. Diyor ki eğer e, örnek vereyim, yer çekimi e, olmadan özgür bir şekilde hareket etmem, e, nasıl uzayda astronotlara bakıyoruz, özgür bir şekilde hareket edemiyorlar yer çekimi olmadan. Yer çekimi e, bizim için bir koşul gibi, e, özgür bir şekilde hareket etmemiz için e, daha sonrasında başka ortamsal, ııı, koşulları o öne sürebiliriz ama dikkat etmemiz gereken şey şu: Yerçekimi, eee, olumlu gibi gözüküyor, değil mi? Eee, temel hedefi bizim özgür irademizi ortaya çıkartmak, eee, hareket etmemizi sağlamak, eee, özgür bir şekilde ama bununla beraber yerçekimi nedeniyle, eee, çeşitli riskler de var. Örneğin dışarıda yürüyorsun, bir anda kafana şey geldi, saksı geldi ya da ne bileyim cam, eee, düştü. Yani neden düştü?
Newton'a elma düşmüştü değil mi?
Evet, Newton, eee, rivayette biraz şanslı yani.
<chuckles> Rivayete göre.
Herkes o kadar şanslı olmuyor. Eee, o da mesela do doğal bir kötülük oluyor bir yerde. Yani insanın yolda giderken, eee, diyelim ki hiçbir şey, yani insani faktör yok yokken bir anda, eee, bir şeyin düşmesi, eee, deprem oluyor mesela, sağ bir şey düşüyor.
Hı hı.
Eee, insan zarar görüyor. Eee, neden? Çünkü yerçekimi var ve yerçekimi onun, eee, aşağı inmesine neden oluyor bir anlamda. O zaman, eee, Tanrı'nın özgür iradeli canlılar yaratması için sabit bir ortam da yaratması gerekiyor diyebiliriz ve bu ortam, eee, iyi bir, eee, eyleme, eee, vesile olabileceği gibi özgür irade eylemlerine aynı zamanda risk de barındırıyordu. Bu da zarar verme potansiyeliydi ki, eee, günahla beraber aslında temel sorunumuz şu oldu: Yani ölüm insanın hayatına girdi.
Hı hı.
Ölüm, eee, girince ve onun getirdiği birçok, eee, bozulma, o zaman aslında insanoğlu doğa karşısında daha zayıf ve, eee, kırılgan bir hâle dönüştü.
Hı hı.
O yüzden de aslında biz bir nevi kötülükleri de kendimiz açısından, zarar görme potansiyelimiz açısından yorumluyoruz. O zaman buradaki temel yine açıklamamız özgür iradenin kendisi. Yani birincisi özgür iradeden dolayı biz özgür bir seçim yaptık ve, eee, günah işledik. Bu yüzden ölüm ve bütün bunun sonuçları hayatımıza girdi. Kötü olan bir şey hayatımıza girdi ve aynı zamanda özgür iradeli eylemler sergilemek için sabit bir ortama ihtiyacımız vardı. Tanrı'nın böyle bir ortam tasarlaması gerekiyordu ve bunun da belli bir riski vardı. Bu doğal kötülükler gibi. O zaman bunu da böyle açıklayabiliriz diye düşünüyorum. Son bir noktayı daha söyleyeyim. Aslında doğal afetler
Deyin, sonra ben bir şey ekleyeceğim.
doğal afetler, eee, aslında, ııı, her zaman düşündüğümüz kadar da kötü değil. Eee, örneğin tek eee, plaka tektoniğinden bahsedecek olursak, eee, evrenin, dünyanın kendi döngüsü içerisinde, eee, o döngüyü tamamlayabilmesi için, eee, aslında önemli bir işleve sahip, eee, levha tektoniği, plakaların hareket etmesi.
Hı.
O zaman, eee, bu hem, eee, dünyanın hem de canlı hayatın, eee, devinimi açısından önemli bir işleve sahipse bu da bir anlamda, eee, doğal afetleri gerekçelendiren bir açıklama gibi gözüküyor.
Ya evet, aslında ben senin dediklerine katılıyorum ama e, argümanın temelinde ben yani bir e, şey görüyorum, bir tutarsızlık görüyorum. Çünkü Yani doğal felaketler nasıl iyi veya kötü olabilir? Hani bunlar bir nevi dünyanın doğal gidişatıyla olan bir şeyler ve hani bunu nasıl ölçebiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Birisi diyebilir ki yanardağın patlaması kötü. E, çünkü ailemdeki iki birey öldü. Ama diğer birey diyebilir ki yanardağ patlaması olmasaydı işte toprağın verimli olmayacaktı ve ben yiyeceğimi yetiştiremeyecektim.
Hı hı.
Dolayısıyla sanki buradaki iyilik kötülük e, felaketin veya doğanın hareketinden ziyade bize getiril, bize getirdiği sonuçlar insan olarak buna göre hesaplanıyor gibi.
İnsan olan. Hı hı.
O zaman burada bir problem var. Çünkü bir, aynı doğal afet birisi için bereket olabilirken başkası için yani kaos olabiliyor ve hani e, şöyle diyelim, Türkiye'de hepimizin bildiği harikulade bir yer var. Kapadokya. Kapadokya nasıl oluştu? İşte iki yanardağın arasındaki patlamalarla <laughs> yani orada doğal felaketler oldu ve şimdi bir nevi o doğal felaket sonucunda harika bir turizm alanı oluştu orada Kapadokya'da.
Hı hı. Aynen.
Milyonlarca insan Kapadokya'ya gidiyor her yıl. Dolayısıyla hani buradaki soru e, bir biraz problemli çünkü doğanın kendisinde hani ben iyiyim veya ben bir kötüyüm algısı yok.
Kesinlikle.
İkincisi hani bana verdiği sonuçlar iyi oldu veya kötü oldu e, şeklinde eğer ki bu şekilde ayırt edeceksek veya hesaplayacaksak neye göre? Orada yine bu e, kıstas konusu geliyor. Yani neye göre bir şeyin e, iyi veya kötü olduğunu hayatımıza belirleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla orada da bir e, soru işareti e, oluşuyor.
Hı hı.
Ve hani senin dediğin gibi yani insanlar istiyor ki Tanrı her şeye müdahale etsin. E, <laughs> ama yani Tanrı öyle yaratmadı dünyayı. Hani insanlar onu unutuyor. Tanrı eğer ki müdahale edecekse her an, o zaman ilk herhalde ilk önce yapması gereken şey tüm insanlığı yok etmesi gerek. <laughs> Yani çünkü çünkü hani e, bizde zerre kadar iyilik yok.
Kesinlikle.
Yani biz kötüyüz kutsal kitabın dediğine göre, günahlıyız. Hadi kutsal Tanrı gel de e, dünyayı düzelt. Zaten yapacak. O ne zaman olacak?
Hı hı.
Yeni yaratılışta olacak değil mi? Yargı gününde olacak. Ama onu yaptığında da dünyayı komple yok edecek ve yeni bir dünya inşa edecek. Dolayısıyla bazen sanki insanlar ne istediklerini tam e, anlamıyorlar veya ne istediklerini tam ayırt edemiyorlar bu isteklerinde.
Hı hı.
E, eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa bir başka soruya...
Ya, dediğim gibi aslında, eee, ya, iyi ve kötü dediğimiz şeyler bir anlamda şeye de bağlı, bir şey için tasarlandığına da bağlı. Yani fonksiyonuna, yani eğer, eee, ne bileyim, t eee bir örnek vereyim dedim de bir şey bulamadım etrafımda. Örneğin bir makası bir şeyi kesmek için kullanıyorsanız iyidir, değil mi?
<chuckles>
Yani çünkü kendi tasarlanma amacını gerçekleştiriyordur ama makası tutup da hiç işle işlevi olmayan, fonksiyonu olmayan bir durum için kullanmaya başladı başlarsanız, yani, eee, mandal gibi kullanmak isterseniz, eee, işe yaramayacak.
Hı.
Eee, ama işe yaramadı diye siz ona kötü diyemezsiniz.
Hı hı.
Çünkü onun tasarlanma amacı o değildi. O zaman tasarlanma amacını da bilmemiz gerekiyor. O zaman doğal afetlerin, eee, nasıl bir fonksiyona sahip olduğunu, ne için nasıl, eee, amaçlandığını, niçin tasarlandığını bilmemiz de aslında onların iyi ve kötü olmalarına karar vermede bir, eee, nasıl diyeyim, etken olacak. Yani tüm bunları bilmeden, eee, biz istiyoruz ki hani dünya çok stabil bir yer olsun böyle, hiç rüzgar esmesin, bir şey olmasın hani. Ama böyle bir dünyada yaşam olur muydu örneğin?
Hı hı. Tabii.